Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala sahbihi ecmaîn. 8. nükte, Ramazan-ı Şerif insanın hayatı şahsiyesine baktığı cihetindeki çok hikmetlerinden bir hikmeti şudur ki, insana en mühim bir ilaç nevinden maddi ve manevi bir perizdir ve tıbben bir hımyedir ki, insanın nefsi yemek içmek hususunda keyfe ma yaşa hareket ettikçe hem şahsın maddi hayatına tıbben zarar verdiği gibi hem helal haram demeyip rast gelen şeylere saldırmak adeta manevi hayatını da zehirler. Daha kalbe ve ruha itaat etmek o nefse güç gelir. Serkeşane dizginini eline alır, daha insan ona binemez, o insana biner. Ramazan-ı Şerif'te oruç vasıtasıyla bir nevi perhize alışır, riyazete çalışır ve emir dinlemeyi öğrenir nefis. Biçare zayıf mideye de hazımdan evvel yemek yemek üzerine doldurmak ile hastalıkları celbetmez. Ve emir vasıtasıyla helali terk ettiği cihetle haramdan çekinmek için akıl ve şeriattan gelen emri dinlemeye kabiliyet peyda eder. Hayat-ı maneviyeyi bozmamaya çalışır. Yani insanın ekseriyeti mutlakası açlığa çok defa müptela olur. Sabır ve tahammül için bir idman veren açlık riyazete muhtaçtır. Ramazan-ı Şerif'teki oruç 15 saat, sahursuz ise 24 saat devam eden bir müddet-i açlığa sabır ve tahammül ve bir riyazettir ve bir idmandır. Demek beşerin musibetini ikileştiren sabırsızlığın ve tahammülsüzlüğün bir ilacı da oruçtur. Hem o mide fabrikasının çok hademeleri var, yardımcıları, hem onunla alakadar çok cihazat insaniye var. Nefis eğer muvakkat bir ayın gündüz zamanında tatil eşgal etmezse o fabrikanın hademelerinin ve o cihazatın hususi ibadetlerini onları unutturur, kendiyle meşgul eder, tahakkümü altında bırakır. O sair cihazat insaniyeyi de o manevi fabrika çarklarının gürültüsü ve dumanları ile müşevveş eder. Nazar dikkatlerini daima kendine celbeder, kendine çeker. Ulvi vazifelerini, yüce böyle manevi vazifelerini muhakkaten unutturur, geçici olarak unutturur. Ondandır ki eskiden beri çok ehli velayet tekemmül için, ondan dolayı Böyle yemek vesaire insanı maneviyata kapattığı için eskiden beri çok ehli velayet, Allah'ın veli kulları tekemmül için, yani Allah katına yükselmek için, kendilerini ilerletmek için riyazete, az yemek ve içmeye kendilerini alıştırmışlar. Fakat Ramazan-ı Şerif'in orucuyla o fabrikanın hademeleri anlarlar ki sırf o fabrika için yaratılmamışlar ve sair cihazat o fabrikanın süfli eğlencelerine bedel Ramazan-ı Şerif'teki meleki ve ruhani eğlencelerde telezzüz ederler, nazarlarını onlara dikerler. Onun içindir ki Ramazan-ı Şerif'te müminler derecatına göre ayrı ayrı nurlara, feyizlere, manevi sürurlara mazhar oluyorlar. Kalp ve ruh, akıl, sır gibi letaifin o mübarek ayda oruç vasıtasıyla çok terakkiyat ve tefeyyüzleri vardır. Midenin ağlamasına rağmen onlar masumane gülüyorlar. Yani burada 8. nükte ama birçok orucun faydalarından bahsetmiş. İnsanın şahsi hayatına baktığı hikmetlerinden bir tanesi de şu ki insana en büyük bir ilaç, yani sağlık bakımından hem maddi hem manevi sağlık bakımından bir perhiz. Perhiz yani özel böyle yeme içme uygulaması. Maddi ve manevi. Şimdi birincisi şöyle, tıbben bir hımmiyedir ki, tıbben geçerli bir bilinen bir şey. İnsanın nefsi yemek içmek hususunda keyfe mayeşe hareket ettikçe, yani keyfe mayeşe kafasına göre, istediği gibi, istediği zaman, istediği zaman yiyecek. Canı ne çektiği zaman yiyecek. Böyle hareket ettikçe ne oluyor? Aslında insan acıkmadığı halde de lezzet için yiyor, değil mi? Keyfe mayeşe hareket ettikçe hem şahsın maddi hayatına tıbben zarar verdiği gibi hem helal haram demeyip rast gelen şeye saldırmak. Yani bir kere başka yerde burada mı geçiyordu? İleride geçecek, şeyde geçecek. İktisat Risalesi'nde geçecek veya Şükür'de. Nedir? İbn Sina diyor, insanın sağlığına en büyük zarar yemek üzerine yemektir. Yani bir yemeği daha hazmetmeden, üzerinden 4 saat geçmeden tekrar yemek yemek ne oluyor? Mide hiç durmadan çalışıyor. Ondan sonra tabii mide çalışınca bütün organlar ona bağlı, kan pompalanıyor bilmem ne vesaire, karaciğer bilmem ne hepsi ona bağlı çalışıyorlar. Hiç durmadan çalışmakta, nasıl makinede hiç durmadan çalıştığı zaman motor dinlendirmeden şey yapıyor, arızalar çıkıyor. Aynı şekilde hiç durmadan vücudun çalışması da vücuttaki organlara hasar veriyor. Onları daha çabuk aşındırıyor.
O yüzden insan nefsi yemek içmek keyfine göre, keyfe ma yaşa, keyif ne zaman isterse o zaman yemeğe göre hareket ettikçe nefis, o zaman ne oluyor? Daha doyma, karnındaki, midedekini hazmetmeden bir daha yemek durumu oluyor. Şahsi maddi hayatına tıbben zarar veriyor anlattığımız gibi. Onunla beraber istediğini yemeyle insandaki maneviyat köreliyor ve ne oluyor? Helal haram demeyip rast gelen şeye saldırmak. Adeta manevi hayatını da zehirler. Yani maddi bedene zarar verdiği gibi insanın maneviyatına da zarar verir. Daha kalbe ve ruha itaat etmek o nefse güç gelir. Yani insanda bir sürü latifeler var. Nefisle beraber kalp var, akıl var, ruh var. Ondan sonra ama nefsin her dediğini yaptığın zaman artık kalbe ve ruha o nefis itaat etmez hale geliyor. Yani çocuğa da aynı üstad nefsi bazen çocuğa da benzetiyor. Çocuğun her dediğini yaptığın zaman ne oluyor? Birden sonra bir noktadan sonra artık senin sözünü dinlemez oluyor. Nefis aynı şekilde, yani ne zaman can isterse yemek yiyince bu sefer kalbin ve ruhun sözünü dinlemiyor. İtaat etmek o nefse güç gelir. Serkeşane dizginini eline alır, artık bütün yönetimi eline alır. Daha insan ona binemez, o insana biner. Yani nedir? İki şey var. Bineklerde nedir? Ata bindiğin zaman ne yaparsın? Geminde tutarsın, istediğin yere götürürsün. Ama at sana binerse o seni istediği yere götürür. Misali nefis de aynı şekilde sen nefsi dizginlemezsen, kontrol altına almazsan o sana biner ve seni istediği yere götürür ki nefsin götüreceği yerde pek hayırlı bir yer olmaz. Ramazan-ı Şerif'te oruç vasıtasıyla bir nevi perhize alışıyor, nefis de alışıyor. Yani en büyük nefis terbiyesi. Riyazete çalışır ve emir dinlemeyi öğrenir. Biçare zayıf mideye de hazımdan evvel yemek yemek üzerine doldurmak ile hastalıkları celbetmez. Yani mide de böyle daha yediğini hazmetmeden yeni bir şey yemekle, demin bahsettiğimiz gibi bütün vücudu yorup ondan sonra hastalıklara hazır hale getirmez vücudu yani. Hastalıkları dayanacak sağlık sağlamaz. Hastalıkları celbetmez, çekmez. Ve emir vasıtasıyla helali terk ettiği cihetle, yani normalde nedir? Ekmek yiyorsun, su içiyorsun. Bunlar helal mesela, değil mi? Hani içki değil, bir şey değil. Ama Allah ne yapıyor Ramazan'da? Emir vasıtasıyla diyor ki akşam ezanına kadar diyor, güneş batana kadar yiyemez. Yani emir vasıtasıyla helali ne yapıyorsun? Terk ediyorsun.
Haramdan çekinmek için bu zaman ne oluyor? Haramdan çekinmek için akıl ve şeriattan gelen emri dinlemeye kabiliyet peyda eder. Nefis böyle söz dinleyebilir hale geliyor. Çünkü her istediği yapıldığı zaman artık bir tane dediğini yapma zaman şey yapıyorsun, durduramıyorsun onu. Ama Ramazan'da helal olan şeyi bile yemeyerek söz dinlemeye, itaat etmeye nefsi alıştırıyorsun. O zaman ne oluyor? Başka zamanlarda akıl ve şeriattan gelen emri dinlemeye kabiliyet peyda eder. Hayatı maneviyeyi, yani ebedi hayatı, maneviyatını bozmamaya çalışır. Hem insanın ekseriyeti mutlakası, bak bu da ayrı devam ediyor. Çoğunluk ne olur? Ara ara açlık durumu olabiliyor. Yani bir yola çıkıyorsun, bir yiyecek yer bulamıyorsun, vaktin olmuyor vesaire. Yani yemekleri atlamak durumunda kalabiliyorsun. Müptela sabır ve tahammül için bir idman veren açlık, yani Ramazan'da böyle dayanma riyazete muhtaçtır. Yani böyle alışmaya gerektiriyor. Antrenman gerektiriyor. Yani Batılılara göre mesela bizde bazen bir şey oluyor. Yollarda vesairede. Adam diyor ya çok acıktık falan diyor mesela yabancı. Adını alışmamış. Ya diyoruz, vardığımızı yeriz diyoruz. Bu şeyi pas geçelim diyoruz mesela. Yani diyebiliyoruz. Adamlar şaşırıyorlar mesela. Neden? Yani biz oruç vasıtasıyla atlayabiliyoruz. Onlar daha zorlanıyorlar. Yani ne oluyor? Bir antrenman oluyor. Ramazan-ı Şerif'te yani mutlaka böyle öğün atlaman vesaire gerekebiliyor. Şerif'te ne yapıyor? Ramazan-ı Şerif'teki oruç 15 saat sahursuz ile geçen fuar vardı. Gelemediydim. Fuarda bizim Musa diye arkadaş var tek şeyde karşıda, ondan sonra. Siz tanıyorsunuz değil mi? Ondan sonra. Abi çok yoğundu dedi. Yabancı misafir var İsviçre'den. Saat dedi 4'te dedi yedirdik dedi. Ondan sonra öğle yemeği yedik dedi. Akşam da ben onu alacağım. Yemeğe götüreceğim. Ya dedi yemeğe gitmek istemeyebilir falan dedi. Ondan sonra dedim yok dedim. O dedim akşam yemeği de mutlaka yer dedim. Ondan sonra ben dedim gelemeyeceğim sen götür. Dedim teklif et, kesin kabul eder dedim. Saat işte 6'da fuar bitmiş. Ya akşam yemeği de seni götüreyim falan demiş Musa. Tamam demiş. <laughs> Ya daha 4'te yedik bir daha yemeği <laughs> dememiş yani. <laughs> Atlayamıyor yani. Ramazan-ı Şerif'teki oruç 15 saat, yani Musa hiç aklına gelmiyordu iyice. Ya bu saatten sonra yemez herhalde diyordu. Yedi yani. Bayağı da yedi dedi ondan sonra. <laughs> Yani ne yapıyor? Şahıstan şahısa değişebilir ama genelde umumi olarak oruç tutmak insanları açlığa dayanma kabiliyeti kazandırıyor. Tutmamak da tabii onları daha zayıf duruma düşürüyor bu tür durumlarda.
Yani nedir? Ramazan-ı Şerif'te oruç 15 saat. Yani sahurdan iftara kadar 15 saat ortalama. Sahursuz ise bir de bazıları sahurdan kalkabiliyorsun, kalkamıyorsun, kalkamayabiliyorsun. Bu sefer 24 saat akşam 7'den bir dahaki akşam 7'ye kadar devam eden bir müddet-i açlığa sabır ve tahammül bir riyazettir ve bir idmandır. Yani böyle antrenman. Demek beşerin musibetini ikileştiren sabırsızlığın ve tahammülsüzlüğün bir ilacı da oruçtur. Yani insanda sabır kabiliyetini de artıran bir şey. Zil çaldı mı?
Yok yok.
Tamam. Bir tane daha okuyalım. Hem o mide fabrikasının çok hademeleri var. Yani mide ile ilgili, mide bütün vücudu ona bağlı çalışıyor. Dolaşım sistemi, dağıtım sistemi, vücudun beslenmesi vesairesi, hazım vesaire her şey oradan geçiyor. Onunla alakadar çok cihazat-ı insaniye var ve onunla beraber maneviyatla da alakalı kısımları var. Nefis eğer muvakkat bir ayın, yani geçici bir ayın, yılda bir ayın gündüz zamanında tatili işgal etmezse, yani mideye tatil ilan ettik şu anda, meşguliyetini bırakmazsa o fabrikanın hademelerinin ve o cihazatın hususi ibadetlerini onları unutturur, kendiyle meşgul eder. Yani yemek yedikçe bir mide sakinleşir, diğer hisler vesaire kendilerini gösteremiyorlar. Ya bizim de ihtiyacımız var, biz de bak böyle durumumuz var vesaire diye. Ne yapıyor? Bütün vücudu insanın midedeki şeyi hazmetmekle uğraşıyor. Devam. Yemek yiyorsun, tam tatil edecek, bir daha yemek gönderiyorsun. Ne yapıyor? Tahakkümü altında bırakır. O sair cihazat-ı insaniyeyi de o manevi fabrika çarklarının gürültüsü ve dumanlarıyla müşevveş eder. Yani adam yemekten, kafa da yemekle meşgul oluyor, fikir de yemekle, ruh da yemekle meşgul oluyor. Ne yapıyor? Nazar dikkatlerini daima kendine çeker, hep yemekle meşgul olur. Ulvi vazifelerini muhakkaten unutturur. Ondandır ki, yani bunu alimler, büyük zatlar bildikleri için ne yapmışlar? Eskiden, şimdi de var hala. Eskiden beri çok ehli velayet, yani Allah yolunda yükselmek isteyen, maneviyatta ilerlemek isteyenler tekemmül için riyazete, az yemek ve içmeye kendilerini alıştırmışlar. Bizim hanım tarafı mesela İskenderpaşa cemaati, onlarda mesela öyle bir şey vardı yani çorba, ondan sonra yaş üzüm, kuru üzüm mesela <laughs> öyle hep çok çeşitli yemek de yememe öyle bir şeyleri vardı. Yani aynı yemek. Her öğünde aynı yemek. Çünkü aynı yemek olunca insan çok fazla iştah olmuyor yani. <laughs> Değişik olunca bir daha diyor. Böyle standart tek kap yemek vesaire onların böyle tarikatlerde az yemeği sağlayacak şekilde tedbirler almışlar yani. Neden? Çünkü akıl, kalp, ruh, maneviyat yemekle meşgul olmasın diye.
Ramazan-ı Şerif'te ne oluyor? Orucuyla o fabrikanın hademeleri anlarlar ki işte Ramazan'da herkes oruç tutunca o tarikatlerde bu ehli velayetin gittiği yolların bir numunesini ayda, yılda bir ay olarak tatbik etmiş oluyor yani. O sırf o fabrika için yaratılmamışlar ve sair cihazat o fabrikanın süfli eğlencelerine bedel, yani hayvani yemek ihtiyacının lezzetine bedel Ramazan-ı Şerif'te meleki ve ruhani eğlencelerde telezzüz ederler. Bu sefer başka hisler öne çıkabiliyorlar yani. Kendilerini gösterebiliyorlar. Nazarlarını onlara dikerler. Onun içindir ki Ramazan-ı Şerif'te müminler derecatına göre herkes, Ramazan'da orucunu tutan herkes kendi o günkü Allah katındaki derecesine göre farklı farklı nurlara, feyizlere, manevi sururlara, lezzetlere, mutluluklara mazhar oluyorlar. Yani bu oruç tutanlar bilmiyorum yani hepiniz hissediyorsunuzdur herhalde değil mi?
Değişik bir hal oluyor yani normal halde yani zamanki günden.
Evet.
İnsan daha maneviyata bürünüyor yani.
Evet, değil mi? Herkes hissediyor değil mi tutanlar yani?
Aynen hepsi.
Yani her zaman başka zaman gibi olmadığını anlıyor. Yani orada başka hislerin de tatmini olduğu, onların da kendilerini hissettirdiği görülüyor. Kalp ve ruh, akıl, sır gibi letaifin o mübarek ayda, bu ayda, Ramazan ayında oruç vasıtasıyla çok terakkiyatlı tefeyyüzleri vardır. Yani anlayalım anlamayalım, çok feyzleniyorlar, çok terakki ediyorlar, ilerliyorlar. Ne oluyor? Midenin ağlamasına rağmen mide yemek yemek diye ağlıyor ama onlar masumane gülüyorlar. Evet, burada bırakalım. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Velhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi teala Fatiha.